Ben Profesör Doktor Nevzat Artık, Ankara Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Gıda Mühendisliği Bölümü e, öğretim üyesiyim. Gıda güvenliği uzmanıyım aynı zamanda. Bu e, bölümde karbonhidratların sindirimi konusunda biraz bilgi vermek istiyorum. E, genelde karbonhidratlar e, moleküller olarak ağzımıza aldığımız zaman ağızda sadece tükrükle ıslanır. Tükrükte bir enzim söz konusudur. Yani enzimi e, belki daha net anlatırsak e, büyük molekülleri küçük moleküllere parçalayan bileşikler diyebiliriz. Ağızda bulunan gıdanın içindeki nişasta amilaz enzimi dediğimiz bir enzimle e, sindirilmeye başlanır. Tükrükle ıslanır. Ağızda geniş e, anlamda e, büyük ölçüde bir sindirim söz konusu değildir. Sadece ıslanır ve sindirim için ön hazırlık aşaması gibidir. Daha sonra e, gıda maddesini yuttuğumuz anda midede karbonhidratların sindirimi ile ilgili herhangi bir madde, yani enzim söz konusu değildir. Midede karbonhidratların herhangi bir sindirimi söz konusu değildir. Asıl karbonhidrat sindirimi ince bağırsakta gerçekleşmektedir. İnce bağırsaklarda, e, ince bağırsaklara pankreastan alfa amilaz ve bağırsak bezlerinden maltaz, sakaraz, laktaz ve oligo bir altı glikoz oksidaz denen enzimler salgılanır. Şimdi bunları biraz daha anlaşılır şekilde anlatırsak, nişasta ince bağırsakta su alır. Ortamda da amilaz enzimi, pankreastan gelen amilaz enzimi olduğu için dekstrin ve maltoza parçalanır. Bunlar bir şekerdir. Her ikisi de dekstrin ve maltoz. Daha sonra dekstrin oligo bir altı glikoz oksidaz dediğimiz e, bağırsak bezlerinden salgılanan başka bir enzimle e, glikoz ve glikoza parçalanır. Yani glikoz ünitelerine parçalanır. Daha sonra başka bir şeker olan maltoz, maltaz enzimiyle ince bağırsaklarda e, glikoz ünitelerine parçalanır. E, bildiğimiz çay şekerindeki e, sakaroz gibi e, sakaroz daha büyük moleküllü bir şekerdir. Sakkaraz enzimiyle glikoz ve fruktoza parçalanır. Yani sakaroz, glikoz ve fruktoza parçalanır. E, süt şekeri olarak e, adlandırdığımız laktoz, laktaz enzimiyle glikoz ve galaktoza parçalanır. Ve böylece ince bağırsaklarında tamamlanan küçük moleküllere Ağırlıklı olarak glikoz ünitelerine ayrılmış olan karbonhidrat sindirimi e, vena porta dediğimiz bir atar damarla e, kanla beraber e, gıda ile e, gıdanın ağırlıklı olduğu bir kan karaciğere nakledilir ve böylece tüm e, karbonhidrat sindirimi tamamlanmış olur. Özetle ağızda sindirim tükürük bezleriyle ıslatılarak başlar. Midede herhangi bir sindirim yapılmaz. İnce bağırsakta karbonhidrat sindirimi tüm e, şekerleri değişik enzimlerle e, glikoz ünitelerine kadar e, parçalayarak e, karaciğere nakleder. Bu şekilde karbonhidrat sindirimi tamamlanmış olur. E, nasıl bir gıdayı tükettiğimizde, e, örneğin bir mısır koçanını tükettiğimizdeki mısırın nişastası nasıl parçalanıyor ise midemizde, e, ince bağırsaklarda, genelde endüstride de aynı sistemlerle e, mısır nişastası benzer şekilde işleme tabi tutularak glikoz ünitelerine paylaşmaktadır. Herhangi bir ekstra bir proses ve işlem yoktur. Vücuttaki işlemin dışarıda uygulanması şeklinde tanımlayabiliriz. Şeker üretimiyle ilgili şöyle bir şey söyleyebiliriz. Nasıl şeker pancarı hasat edildikten sonra sadece pancar sıkılarak değil, endüstride bir proses geçirmektedir. Önce ekstraksiyon gerçekleşmektedir. Yani pancar posasından şeker alınmakta, daha sonra e, koyu şurup haline getirilmekte, İçine karbondioksit verilerek e, birçok e, uygunsuz bileşenler uzaklaştırılmakta ve en son kristal şeker üretilmektedir. E, bunun vücutta e, insan tükettiği zaman pancarı vücutta da benzer işlemler olmakta ve posa olarak ayrılmakta. Mısır nişastasından e, şeker üretiminde de vücutta aynen şeker pancarında olduğu gibi karbonhidrat metabolizması, yani karbonhidratların sindiriminde olduğu gibi aynı işlemler olmaktadır. Nasıl endüstride mısır nişastasından enzimler ile e, nişastayı parçalıyorsak, vücutta da ince bağırsaktan, pankreastan salgılanan e, alfa amilaz, sakkaraz, e, maltaz, laktaz ve oligo, oligo bir altı glikozidaz enzimleriyle vücuttaki işlemle e, endüstrideki proses işlemler birbirinin aynıdır. Sakkaroza da özel bir proses gerekmektedir. Sakkaroz üretimi için şeker pancarından, mısır nişastasından şeker üretmek için de vücuttaki prosese benzeyen e, endüstriyel aygıtlarla yapılan bir e, işlem, proses söz konusudur. Sa- e, pancardan elde edilen şeker glikoz ve fruktoza parçalanır. Nişastadan üretilen şeker ise sadece glikozdur. İleri safhalarda fruktozla istenirse üretilebilir. Talebe göre, sektörün talebine göre bunlar değişkenlik göstermektedir.